Gitmek mi zor, kalmak mı? Bu soru yalnızca bir ayrılığın değil, bir varoluşun merkezinden gelir. Çünkü insan bu dünyaya bir gelişle başlar ama asıl ayrılığı kalbinin ortasında taşır. Mevlânâ'ya göre insanın içindeki en büyük yangın bir sevgiliden değil, bütün sevgiliden yani Allah'tan ayrılışın yankısıdır. İlk ayrılık ruhlar aleminde oldu. Henüz bir bedene bürünmemişken, henüz ben kimim sorusunu sormamışken. Elestü bi Rabbiküm denildiğinde kalbimiz titredi. Evet dedik, sen bizim Rabbimizsin. Ve o evet aynı zamanda bir ayrılığın başlangıcıydı. Mevlana der ki, ayrılık sevgiyi artırır. Ama bu artış eksilmeyle başlar. Kendinden, alışkanlıklarından, hatta bazen sevdiklerinden vazgeçmeden asıl sevgiye varılmaz. Bu yüzden bazen kalmak tükenmektir. Bazen gitmek Allah'a yaklaşmanın en cesur halidir. Bir insan seni terk ettiğinde, bir şehir seni dışladığında, bir dost artık susmayı seçtiğinde belki de seni bırakmamıştır. Sadece Allah seni kendine alıyordur. Çünkü Mevlânâ'nın dediği gibi ayrılık görünür ama vuslat gizlidir. Zannedersin ki kaybettin. Oysa sadece senin gözünden saklanmıştır. Aslında senden alınan, seni yormaya başlamış olandır. Aslında kalan, seni sana bırakmak istemeyendir. Ayrılık dışarıdan bir eylem gibi görünür. Biri gider, biri kalır. Ama içten içe her ayrılık bir yeni benlik doğurur. Tıpkı bir meyvenin toprağa düşüp çürümesi gibi. Çürümeden yeşermek olmaz. O yüzden Mevlana ayrılığı sadece bir acı değil, bir eğitim olarak görür. Ayrılık seni değil, sana yapışanları koparır. Ve ancak onlardan özgürleştiğinde kalbine doğru bir yol açılır. Düşün, sevdiğin biri gidince ilk sorduğun şey neden gitti olmaz. Bende ne eksikti dersin. Ama belki de mesele senin eksikliğin değil, senin henüz bilmediğin fazlalıklarındır. Çünkü Allah seni bir kalıba göre değil, kendi yaratıcı iradesine göre şekillendirir. Ve bazen bu şekillenme kırılarak, dağılmalarla, gitmelerle olur. Kalmak da zordur. Çünkü kalan artık değişmek zorundadır. Artık onun önünde eski haliyle yetinme seçeneği yoktur. Artık gözleri önünde değişen bir dünya vardır ve o ya içsel bir göçle Allah'a dönecektir ya da dışsal bir konforla kendi içine kapanacaktır.
Mevlana burada bir yol çizer. Kalmak yalnızca sabretmek değildir. Kalmak, Allah'ın o mekanda, o durumda, o yolda sana ne göstermek istediğini anlamaya çalışmaktır. Ve eğer hiçbir şey gösterilmiyorsa, işte o zaman kalmak değil, gitmek gerekir. Ayrılıklar bazen seni bir hakikate zorlar. Bazen en yakınındaki gider ki sen en yakındakiyle, yani Allah'la kalabilesin. Bazen bir kalpten düşersin ki yeni bir kalpte yeniden doğabilesin. Bazen bir ev kapanır ki Allah'ın evi açılsın sana. İnsan buna razı olmakta zorlanır. Çünkü kalbinin haritasında hep geçmişin izleri vardır. Ama Allah geleceği geçmişe göre şekillendirmez. Senin gördüğün eksilme, onun katında bir tamamlanmadır. Şems'in Mevlana'ya dediği gibi, Allah bir şey alırsa daha iyisini verir. Ama biz çoğu zaman o daha iyinin ne olduğunu göremeyiz. Çünkü sevdiğimiz şeye öyle çok bağlanmışızdır ki, kendi sevgimize bile tapar olmuşuzdur. Bu yüzden ayrılık bir tapınmadan da kurtuluştur. Kalbi tek mabede döndürmektir. Çünkü asıl sevilmek istenen bazen kalpteki kalabalıklar içinde kaybolur. Ayrılık o kalabalığı dağıtır. Mevlana bu yüzden git der. Git ki kalbin arınsın. Git ki seni tutanlar değil, seni çağıranlar belirlesin yolunu. Git ki içindeki korkular değil, içindeki ışık büyüsün. Ama bu gidiş kaçmak değildir. Mevlana'nın git dediği dünyadan kaçmak değil, dünyaya Allah için yeniden dönmektir. Tıpkı Hazreti İbrahim gibi putları kırıp kendini ateşe atan bir yürüyüştür bu. Ve Allah o ateşi gül bahçesine çevirir. Çünkü ayrılığı göze alan Allah'ın yakınlığını hak eder. Peki ya kalmak? Kalmak Allah içinse sabırdır. Değilse acıdan beslenen bir alışkanlıktır. Mevlana der ki, bir yerde fazlaca kalırsan gönlün yorulur. Çünkü gönül akış ister. Ve bazen akış seni bilerek zorlar. Ta ki değiş diye. Ayrılık bir tuzak değil, bir yolculuktur. Ve bu yolculukta seni taşıyan şey hatırlayıştır. Unutmamaktır ki bu Mevlana'nın bütün öğretisinin özüdür. Aslına dön. Nereden geldiysen oraya ak. Kimden ayrıldıysan ona ulaş. Kim seni kırdıysa affet ve bırak. Çünkü her bağ seni ya kendine çeker ya da Allah'a götürür. Ayrılığın en büyük sancısı aslında neyi kaybettiğini bilmemekle başlar. Bir insanı mı kaybettin? Bir huzuru mu yitirdin? Yoksa en çok kendine mi uzaklaştın? Mevlana'ya göre en büyük ayrılık kendinden kendine yabancılaşmandır. Birini sevdin ama kendini unuttun. Birine bağlandın ama kendi özünü kaybettin. İşte Allah bazen seni senden çekip almak ister. Çünkü seni daha büyük bir buluşmaya çağırıyordur. Senin hakikatinle olan randevuna.
Kalbimiz kırıldığında hemen şunu sorarız: Niye ben? Ama belki de neden şimdi sorusu daha doğru olandır. Çünkü zamanlama ilahi bir işarettir. Gidişin ya da kalışın vakti kalbin neye hazır olduğunun göstergesidir. Eğer biri seni terk ettiyse, Mevlânâ'ya göre bu bir ceza değil, bir içsel doğumun habercisidir. Doğum nasıl sancılıysa aşkın hakikatine doğmak da öyledir. Çünkü aşk seni sen olmaktan çıkarır. Ve her aşk Allah'a açılan bir yoldur. Bazen Allah seni bir sevgiliden ayırır çünkü sen artık sevgilide Allah'ı görmemeye başlamışsındır. Bazen bir dostu uzaklaştırır çünkü o dost seni kendine çivilemiştir. Sen ise uçmak zorundasındır. Ruhun yere değil, göğe aittir. Ve göğe yükselmek için dünyanın bağlarından çözülmek gerekir. Mevlana, gönül bir aynadır der. Ama o ayna pas tutarsa yüzünü değil, yalnızca geçmişini gösterir. Ayrılık işte o pası siler ve senin içine bir ışık düşürür. Artık neyi kaybettiğini değil, neyi unutmak üzere olduğunu fark edersin. O yüzden bazı gitmeler sadece bir bitiş değil, bir uyanıştır. Peki bu uyanış ne getirir? Mevlana der ki, her yara Allah'a açılan bir kapıdır. O halde ayrılık yara değil, bir kapıdır. Senin yürümekten korktuğun ama içinde vuslatı taşıyan bir eşiktir. Bir kapıdan geçmek için elindekileri bırakman gerekir. Yani eski duygular, eski öfkeler, eski korkular. Bunları bırakmadan Allah'ın kapısından içeri girilmez. İşte Mevlana bu yüzden ayrılığı bir temizlik olarak görür. Kirlenen bağlardan, ağırlaşan sevgilerden, saplanan beklentilerden arınmadıkça hiçbir aşk sonsuzluğa ulaşamaz. Sonsuz olan yalnızca Allah'tır. Ve kalp sonsuzlukla ancak Allah'a yöneldiğinde buluşabilir. Yoksa kalbin taşıdığı sevgi bile bir gün tükenir, bir gün kırılır, bir gün yorar. Kalmak da yorar. Çünkü bazen kalmak sadece alışkanlıktır. Alıştığın bir hayat, alıştığın bir beden, alıştığın bir hikaye. Ama o hikayeyi artık sen yazmıyorsundur. Bir başkası yönetiyordur kalbini. Ve sen farkına varmadan kendi kendini bırakmışsındır. İşte gitmek burada bir diriliştir. Sana ait olmayan şeylerden çıkmak, sana ait olmayan isimleri bırakmak, sana ait olmayan sevgilerden kopmaktır. Ama Mevlana bu kopuşu bir vedayla değil, bir vuslat duasıyla yazar. Çünkü onun ayrılığı bir hoşça kal değil, bir seninle yeniden buluşmak için gidiyorum deyişidir. Bu yüzden gitmek nihai bir terk ediş değil, arayışın başlangıcıdır. Kalmak ise artık hakikatin görünür olduğu bir noktaya gelmektir. Zaten ayrılmış olanın fark edilmesi.
zaten kopmuş olan bağın adına hüzün konmasıdır. Ve Mevlânâ'nın en büyük dersi burada saklıdır. Hiçbir ayrılık seni eksiltmez. Eksilten şey Allah'tan uzaklaştıran sevgilerdir. Eksilten şey senden fazla değer verdiğin şeylerdir. Eksilten şey seni kendin olmaktan çıkaran her şeydir. Bunu fark ettiğinde ne gitmek seni yorar, ne kalmak seni boğar. Çünkü artık bilirsin ki her giden seni Allah'a götürüyordur. Ve her kalan Allah'tan gelmişse senindir. Mevlana bu yüzden şöyle der: Ayrılık sanma ki bir hicrandır. O vuslata çıkan bir köprüdür. Sen o köprüden geçmeye razı olursan artık ne acı seni tutar, ne özlem seni geri çağırır. Çünkü yolculuk hakikate başlar. Ayrılığın bir diğer yüzü de öğretidir. Giden kişiden, yaşanan olaydan, kaybolan hayalden geriye ne kaldıysa onlar artık senin ilmin olmuştur. Ve o ilim seni bir basamak yukarı taşır. Her gidiş sana ben kimim sorusunu yeniden sordurur. Her kalış sana niçin buradayım sorusunu yankılar. Ve her cevap seni bir adım daha özüne yaklaştırır. Mevlânâ'ya göre insanın özü Allah'tır. Ama bu öz zamanla örtülür. İnsan kendini birilerinin sevgisinde, birilerinin onayında, birilerinin ilgisinde zanneder. Ama ayrılık gelir ve sana bunu yıkar. İyileştirici bir yıkımdır bu. Yıkıma razı olan yeni bir inşa ile karşılaşır. Çünkü Allah sadece kurmaz, aynı zamanda yıkar. Ve bu yıkımlar seni yıktığı kadar yükseltir. Kalbinin darmadağın olduğu bir gecede birden içini kaplayan bir huzur varsa, bil ki o huzur Mevlânâ'nın bahsettiği ilahi yakınlıktır. Sen artık ne gidenin ardından öfke duyar, ne kalanlara tutunursun. Çünkü seni tutan bir aşk vardır artık. Sonsuz olanın aşkı. Bu aşk seni korkutmaz. Çünkü seni eksiltmez. Sana sınır koymaz. Seni bir kalpte esir etmez. Sana her şeyin gelip geçici olduğunu ama Allah'ın hep kalıcı olduğunu hatırlatır. İşte Mevlânâ'nın sessizce anlattığı budur. Ayrılık, görünürde bir yokluk ama hakikatte bir doluluk getirir. Ve bu doluluk, kalbin başka hiçbir şeyle dolduramayacağı Allah yakınlığıdır.